Nerede kaldı bunlar Cenap abi?
Gelirler az sonra ibrikçi. Taranıp süsleniyorlardır. Kadınların hazırlığı ne kadar uzun sürer bilmez misin?
Bilmez miyim Cenap abi? Az mı bekledin benimkini?
Bazıları beklemeye değer ibrikçi. Benim bu esmeri beklediğim gibi.
O gelecek Cenap abi. O kaçmaz. Sana kesik.
Kesik ibrikçi, kesik. Farkındayım.
Aman nasıl çizeceğim ben bu trelelinin resmini be Cenap abi? Kadın ruhlara karışmış. Uçmuş. İkisi de uçmuş. Ne iş açtın başımıza?
Ev sahibini seveceksin canımın içi. Fazla detaya girme, benzesin yeter.
Hmm.
Sen işini bilirsin. Söz verdim. Ben de lafa tutarım, hatırım için.
Zaten senin hatırın olmasa hayatta bulaşmam.
Sağ ol Sıtkıcığım. Senin şu fedakarlığın, arkadaşlığın olmasa. Hah geldiler. Aman Sıtkıcığım dediğim gibi idare et.
Merak etme Cenap abi, edeceğiz.
İyi günler efendim, biz geldik.
Hoş geldiniz efendim.
Sağ ol.
Erken gelmedik inşallah.
Hayır efendim, tam zamanında. Bekliyorduk zaten. Buyurun.
Hı.
Hmm, bu ne güzellik, bu ne zerafet maşallah. Görüyor musun Sıtkı?
Görüyorum Cenap abi. Hakikaten maşallah.
Yani hanımefendi, sizi tanımasam böyle Avusturya İmparatorluk Sarayı'nda çıkmışlar diyeceğim.
Ay sahi mi söylüyorsunuz Cenap Bey?
Sahi efendim, yemin ederim. İltifat olsun diye söylemiyorum.
Ay duyuyor musun anneciğim? Çok beğendiler bizi.
Sağ olsunlar. Ressam hanginiz evladım?
Benim teyzeciğim.
Heyecanlandı biraz size gelirken.
Ne var bunda efendim heyecanlanacak?
Sabri Bey'in yüzünden efendim istemiyor size resim yaptırmamızı, bağırdı bize.
Elleri kırılasıca. Hayvan da tekmeledi evde beygir gibi.
Aa, neler duyuyorum. Kedinizi, o güzel sevimli yaratığı. Benim bildiğim o Sabriciğim hiç böyle şiddet yanlısı değildir.
Çıldırdı efendim, çıldırdı kıskançlıktan, ne yapacağını şaşırdı. Burayı basabilir biraz sonra.
Allah Allah, ne tuhaf huylar. Kıskançlık mı dediniz?
Evet efendim, sizden kıskanıyor açıkçası.
Öyle mi?
Elleri kırılasıca. Yok benim öyle damadım. Gelsin rüknetini söylemezsem.
Rüknettin kimi ibrikçi?
Rahmetli kocası herhalde Cenap abi.
Ha. Neyse, neyse sakin olalım. Her şey diyalogla hallolur. Konuşuruz Sabriciğimle. Size ne ikram edebilirim?
Annem pembe şarap sever. Varsa biraz.
Pembe. Var tabii. Siz?
Ben de içerim biraz.
Pembe. Tabii hanımefendi.
Ben verseydim Cenap abi.
Ya, bugün servisi ben yapacağım Sıtkıcığım. Sen işine bak.
İyi.
Çok naziksiniz, zahmet olacak size.
Rica ederim hanımefendi. Benim için zevk.
Görüyor musunuz anneciğim, ne kibar kiracılarımız var.
Bitti mi evladım, kalkayım. Eline sağlık.
Ne bitmesi teyzeciğim? Oturun oturun. Daha başlamadık bile. Eyvah.